Motor sevdalısı dostlara selam olsun. Dikkat arkadaşlar, hareket etmeden evvel motoru bir dakika kadar ısıttım. Öyle yola çıktım. Bilginiz olsun. Yoksa soğuk motorla hemen marşa bas bas git, böyle bir şey yapmıyorum. Bu motora da zarar verir. Videodan evvel o işlemi tamamladım. Bilginiz olsun. Evet dostlar, cumartesi pazar bayram seyran yok. Görev denk geldiğinde gidiyoruz. İşte böyle. İyi seyirler. Biraz kısa oldu ama kameramdaki bir sıkıntıdan dolayı sürekli kayıt etmek durumunda kaldım. Yani video çok kısa aralıklarla kesilip kesilip yeniden başlatılması gerekiyordu. Kamera hata verdi. O yüzden maalesef çok kısa oldu.